Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa 2'nin 33. bölümüyle karşınızdayım. Yok lan ne 30? 23. bölümüyle karşınızdayım. Özür diliyorum arkadaşlar. Kaptan Tsubasa'nın 23. bölümüyle karşınızdayım. Nereden 33 geldi aklıma bilmiyorum. Neyse, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilgi. Lee kardeşlerin söyledikleri üzere atak oyuncuları iyi. Hatırlarsınız Lihan ve Liban kardeşler vardı. Bu iki oyuncu Kim ve Sya takımın liderleri. Şifremiz bu arkadaşlar. Güney Kore'ye karşı oynuyoruz. Bu şifreyle benim levellerimle oynayabilirsiniz. Hemen taktikten oyuncu değişikliklerine bakıyorum. Misugi'nin yerine Nitta. Başka da bir sıkıntı yoktu. Wakashimazu, Wakabayashi tamam. Aa, Sano bir saniye. Taktik. Kadro. Sano'yu çıkaracağım oraya. Bir saniye, şu durumdan defans oyuncularına bir bakalım. Ishizaki kayması 21. Daha iyi var mı? 17. 20. Izawa 17. Taki 17. Kisugi 18. 17. Tamam, Misugi'nin yüzdesi olmadığı için. Tamam, en iyisi Ishizaki arkadaşlar. Ishizaki'yi kadroya geri alıyorum. Ishizaki. Tamamdır. Herhangi bir sıkıntı yok. Acaba Matsuyama'yı forvette mi oynatsam ya? Ya ben Matsuyama'yı bu maçta forvet oynatmak istiyorum. Kadro, Matsuyama, Nitta'nın yerine. Nitta'nın yerine de arkadaşlar şurada Izawa mı iyiydi? Hayır. Takasugi mi? Evet, Takasugi. Takasugi'yi de Nitta ile değiştiriyorum arkadaşlar. Kadro, Nitta, Takasugi. Ishizaki 4, Takasugi 5, Takasugi ile de Soda'nın yerini değiştiriyorum. Ortada daha iyi engelleyebileyim diye onları. Evet. Değişik bir taktik oldu. Başlayalım. Umarım bize şans getirir. Turnuvanın 5. maçı mıydı, 6. maçı mıydı tam hatırlamıyorum. Kore maçına hoş geldiniz arkadaşlar. Haydi başarılar çocuklar. Onlar başladı. Oyuncuları hiç hatırlamıyorum. Bakalım gerçekten güçlüler mi? Oo, gri kafa. Carlos'a benziyor bu. Altın ikili durdurdu. Misaki kayacak, Tsubasa pas kesecek. Bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Atağa kalkıyoruz. Kojiro Hyuga. Hiç bekletmeden direkt ilk denememde Neo Tiger şutunu çekiyorum. Enerjim var. En azından tazelenecek. Deneyelim bakalım. Direkt kaleye gitti. Kojiro Hyuga Neo Tiger şutu, kaleci kurtardı. Oha, bu topu çıkarmayı başardı arkadaşlar. Bunu çıkarmayı başardı. İnanamıyorum. Siyah. Oha, bu da şeye benziyor. Hyuga'ya benziyor.
Kim? Durdurun şunu, durdurun, durdurun. Top yerden geldi. Jito ve Ishizaki var. İkiniz de çıkın bakalım ne olacak. Ne yaptı lan bu? Kendiyle beraber şut çekti. Süper uç, süper uç, süper uç. Şoktayım arkadaşlar. Kojiro'nun en süper şutu girmedi. Adam tek başına bir şut çekti. Nasıl yapacağız? Eğer Kojiro'nun bu şutu girmediyse hiçbir şut girmez bu kaleciye. İnanamıyorum ve kimse kesmemişti o topu. Neyse, daha değişik şeyler deneyeceğiz. Tsubasa. Bir gold combo yapıyorum zaman kaybetmeden. İmkansız. Göğsümle indirebilirim inşallah. Ah, 5 numara var. Bırakırsam kimse yok. Bu kötü oldu. Bir pas deneyeceğim bakalım. Bravo Tsubasa ya. Harikasın oğlum. Hadi kaleciye süper çalım atmam lazım. 4 numara beni durdurmazsa kaleciye bir süper çalım deneyeceğim. Kojiro affettir kendini. 473 kaldın. Haydi Kojiro. Kır şunu. Aa, işte bu kadar. Normal şut girebilir. <laughs> Neyse sevindim. Ya bu kep ne oluyor böyle bugün ya? Kafamı şey yapıyor. Neyse devam hadi bakalım. Bir saniye. Tsubasa ve Matsuyama durdurdu. Tsubasa ile kayıyorum. Matsuyama ile ayak uzatıyorum. Faul. Tı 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 tın. Evet devam ediyoruz. 21-50. Kes onu be. Matsuyama. Seni çok seviyorum Matsuyama ya. Demek ki bu kaleciye süper şut çekmeyeceğiz arkadaşlar. Kim? Bunlar çok tehlikeli. Ver kaç. Kime yerden geldi. Ishizaki ve Misaki var. Uzaklaştırın şunu artık ya. Bunun da mı süper şutu var? Allah kahretsin, penaltı. Wakabayashi haydi kurtar oğlum. Haydi sol tarafa uçtum. Kurtar şu topu. Kurtar şu topu. Bravo Wakabayashi. Top havadan geldi. Kafa. Çıkarırsın herhalde. Süper uç. Süper uç. Güzel. Zor kurtardı ama hatamız başlıyor. Harikasın Wakabayashi. Jito. Pası Kojiro Hyuga'ya şöyle uzağa doğru. Kimse çıkmaz inşallah. Çok güzel. Haydi Hyuga. Aynı çalımdan bir tane daha yapması zor.
O yüzden üstünde Tiger şut çekiyorum arkadaşlar. Bizde. Ah. Arkadaşlar eğer top bize gelseydi yine kale boştu. Hadi işbirliğimize devam. Misaki'yi hiç kullanmadım. Matsuyama ile korneri kullanacağım. Tsubasa'ya atacağım bu topu. Tsubasa'ya. Misaki'ye gelecek bu top. Ya da ikizlere gelsin, ikizlere. Kornerlerde ikizler çok etkili. Evet. Uyutacağım arkadaşlar. Tsubasa ile fake. Tsubasa ile fake. İkizlerle süper şut. Haydi bakalım. İnşallah penaltı olur. Güzel. Kaleci topu bıraktı. İkizlerin en süper şutunu kullanıyorum. Bunun girme ihtimali %95. Defans topu engellemezse eğer. Haydi çocuklar. El ele gole gidiyoruz. Haydi 2-1 öne geçelim. Bir defans oyuncusu çıktı. Çok güzel de yemedi. Oha, 3 oyuncu çıktı. Oha. Arkadaşlar büyük bir şanssızlık. 3 tane oyuncu çıktı ya. İlkine de yemedi. Diğerlerine de yemeseydi kesin gollü. Aynı şeyi yapacağım. Bu sefer bunu buraya alacağım. Şunu geriye alayım. Bir kontra atakta. Ah. Misaki'yi bu sefer buraya. Haydi bakalım. Bu sefer gol olsun. 6 numara geldi. Ya aradan bir penaltı olsa müthiş olur. Penaltı. Bu sefer yerden. Ishizaki. Lan Ishizaki ne arıyorsun sen orada? Yok böyle bir şey. Allah'tan dibinde adam yok ha, yoksa topu kaptırmış. İnanamıyorum ya. O nereden çıktı? Allah'tan kesemedi. 8 numara var. Normalde şut çekmem lazım ama bir fake daha out'a gider. Haydi sıyrılman lazım. Bu tek oyuncudan sıyrılman lazım. Dın dın dın. Oha. Oha. Bir tane adam bizi darmadağın etti. Mecbur vuracağım. Abi bunlar nasıl oynuyorlar? Ishizaki'ye gider o top. Ah, kaleci çıkmadı.
Adam gelmesin, çok güzel. Adam gelse yine kaptıracaktım. 8 dakika var, gol bulmaya çalışıyorum. Bu topu... Vallahi ikizlerin yüzdelerini bitirdim arkadaşlar. Bu topu geri Misaki'ye atmam lazım. Süper volesi var Misaki'nin veya Tsubasa ile beraber şut çekebiliriz. Ya bir kere de bir defans oyuncusu kontrol etmese süper olacak. Hadi jumping voley deniyorum. Eğer bu da sıyrılamazsa bunların defansları... Evet, Misaki çok sinirlendi. Yeter artık dedi, biraz da siz uçun dedi ama defans çıktı. Çok güzel. Kalecinin de dikkati dağınık durumda. Haydi gol olsun. Haydi gol olsun. İşte bu be. Japonya Kore maçında heyecan dorukta. Şimdi iyi defans. İkizleri mahvettim. Kesin altın ikili. Kesin şunu, durdurun artık. Çok güzel ya. Biri kayacak, biri ayak uzatacak. Haydi bakalım. Al. Misaki. Bir ver kaç. Çok güzel. Çok güzel. Matsuyama. Haydi Matsuyama. Yürü Matsuyama. Kojiro Hyuga boş. Yüzdesi yok. Misaki iyi fikir gibi. Tamam, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Pas vereceğim. Tsubasa'nın enerjisi daha çok var. Kesemez. Haydi yürü Tsubasa. Yürü oğlum. Önünde kimse yok. Haydi Tsubasa. 2 numara durdurdu. Buna bir çalım deneyeceğim. Bravo Tsubasa. Haydi kaleciyle karşı karşıya. Durdurmayın. Durdurmayın. Kaleciyle karşı karşıyayım. Süper çalım mı? Drive şutu mu? Bu kadar be. Kale bomboş. Kimse çıkarmazsa, direğe çarpmazsa gol. 3-1 öne geçtik. Haydi bakalım. Hemen. Aslında golü erken attım biliyor musunuz? Gol yememem lazım. Durdurun. Durdurun.
Durdurun. Çok güzel. Misaki'nin orada olması müthiş. Ishizaki ile süper blok yapıyorum. Misaki ile kayıyorum arkadaşlar. Çalım at. Oo, Misaki ile çalımladı kim? Hoca bitir. Gözünü seviyorum bitir. İkizler durdur. Durdurun biriniz. Kes. Kesersin bunun. Bravo ya. Bu top bizim arkadaşlar. Bence bunu elde tutarım. Harikasın Wakabayashi. Misaki. Bir gol şansı daha. Matsuyama bomboş arkadaşlar. Bu top Matsuyama'ya. Haydi bakalım. 5 numara kesemez. Matsuyama'ya ama yerden. Havadan olsa röveşatası vardı. Göğsünde indir. Haydi bitirme hoca. Ne olur rica ediyorum bitirme. Süper şut çekeceğim üstüne. Matsuyama'nın süper şutu bakalım başarılı olabilecek mi? Bu adam heyecanlanıyorum süper şut çekince. Oo, geçti arkadaşlar. Matsuyama. 4-1. Yüzler gülüyor. Haydi bakalım. Çok iyi oldu bu be. İyi savunma. Harikayız gerçekten. Şimdi. Takasugi'yi daha görmedim biliyor musunuz? Kadro değiştiriyorum. Takasugi'yi çıkarıyorum. Yerine Misugi. Misugi'yi Matsuyama ile yer değiştiriyorum. Ishizaki ile de Matsuyama'yı. Matsuyama 4 numara oynasın. Ortada oynasın. Bence çok güzel oldu. Durum. Kojiro'nun 348 şeyi var. Tamam. Kojiro'yu biraz daha doldurup bir süper şut kullanacağım. En süper şutunu bir kere daha kullanacağım. Ondan sonra çıkarabilirim. Biraz zaman geçirelim. 4-1 öndeyiz. Hurra atak yapmaya gerek yok. Harika bir açı arkadaşlar. Bakın hiç kimseye değmeden bu top Misugi'ye gelebilir. Süper pas. Haydi Misugi. Çok güzel. 5 numarayı çalımlarsın herhalde. Çalımlarsın herhalde. Misugi. Kalp hastası Misugi. Sadece tek devre oynayabiliyor Misugi. Kaleciyle karşı karşıya Misugi. Kaleciye de çalımını denedi. Kale boş. Kale boş arkadaşlar. Şu anda kale boş. 2 numara var. Bundan sıyrılmanın en güzel yolu bu. Ama top onlara gidecek. Kale boş. En süper şutumu deniyorum. Bakalım defans oyuncu kesmeyi başarabilecek mi? Eğer bunu geçersem kale boş arkadaşlar. Top patlamazsa, direğe çarpmazsa gol. Bunu geçersem tabii.
5. 5'i bulduk Kore karşısında. Çok rahat bir maç oldu ya. Misugi. Durdur onu Misugi. Ah. Sen kimsin lan? Kim? Misugi be. Ya benim canım Misugi ya. Kesin kesin kesin. Bunların süper şutu yok mu? O Twin şutları dışında. Top yerden geldi. Wakabayashi var. Wakabayashi çık be oğlum. Çık da al şu topu. Uuu, kale boş. Golü yedik. Direğe çarpmazsa golü yedik. Dın dın dırırın dın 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 tı tı tın dın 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 tı tı tın dın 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 dın. Haydi çıkıyoruz Kojiro Hyuga'ya. Ah Kojiro. Hı. Niye koşmazsın Kojiro'ya? Tsubasa. Ah arkadaşlar, atağı onlara verdik. İkizler, durdurursan topu belki kapabiliriz. Masao Misaki. Süper kayacak. Ayak uzatacağım. Oo. Oo. Kim sinirlenmiş. Bir süper şut daha. Bunlar kendiyle beraber yani çoğalıyor bu. Diğer adamla beraber şut çekmiyor. Kendi ikiye bölünüyor herhalde. Süper uç artık. Süper uçtu. Wakabayashi. Biraz benim de parmağım olsun diyor galibiyette. Haydi bakalım. Tsubasa 772 Tsubasa be. Bilerek üstünden attım kesemesin diye. Yani kesemez uyusun diye. Misugi kaleciyle karşı karşıya Misugi. Bir çalım denemesi daha. Bakın yemiyor. İki kere aynı şeyi yemiyor maalesef. Hep farklı şeyler denemeniz lazım. Bu atakta golü kesin bulurdum aslında ama kısa yollardan bulmaya çalışıyorum. Tsubasa'nın en süper şutu vardı. Kes Jito. Evet. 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 3 oyuncuyla durdurdum. Matsuyama'yı bekletiyorum. Soda'yı süper kayıyorum. Tsubasa'yı ayak uzatıyorum. Eğer çalım atarsa bu adam kapabilir. Çok güzel be Soda. Ya harikasın, senin kayışlarına hayranım be. Bakın gol nasıl geliyor şimdi.
Bakın gol nasıl geliyor. En süperi. Bu sefer çıkaramayacak bence. Bunu kalecinin üstüne çekecektim. İyi uçtu. Bulutlar hızlıydı arkadaşlar. Gol. Gol. 6-1. Daha Tsubasa'nın enerjisi full. Dur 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 dur. Çok güzel. Pas verecekler. Süper ayak uzatma yapıyorum. Çalım attı. %50 faul arkadaşlar. Faul olma ihtimali çok yüksek. Tın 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 tın. Misaki alırsın onu Misaki. Dın dın dırı dın tın tın tın. Tsubasa 804 be. Ya nereden çıktın? Kaptırdık. Güzel. Misaki. Haydi yürü Tsubasa. Tsubasa'yla gidebildiğim kadar gideceğim. Çalım ata ata arkadaşlar, zaman geçsin. Çok güzel. Zaman geçire geçire. Buna da faul olabilir. Herkes toplansın. 3 oyuncu toplandı arkadaşlar. 3 oyuncu toplandı. Misugi'ye süper pas veriyorum. Penaltı olsun. Penaltı. Oo, Tsubasa'ya bak be. Aslansın be Tsubasa. Bu kadar sinirlenemez ya. Ya bu pas normalde hayatta adam uçurmaz ha. Teknik bir pastır bu. Üstünden geçer, altından geçer. Ama adam bu kadar sinirlenmiş. Haydi bir süper roşata deneyelim. Oha. Çok rahat çıkardı. Çok rahat çıkardıysa biz de Tsubasa'yla havadan gelsin. Çok güzel. İki oyuncu var. Bırakırsam Kojiro golü atabilir ama ben en süperini deniyorum. Tsubasa'nın enerjisi çok fazla. Penaltı olmazsa gol. Tsubasa delirdi. Geber ve gol. 7-1. Haydi bakalım. Şok oldu. Kore şok oldu arkadaşlar.
Altın ikili. Ya muhteşem bu altın ikili. Çalım atamayacaksın Tsubasa'ya. Çalım atamayacaksın Tsubasa'ya. Çalım atamayacaksın. Misugi. Delirdi Japonya. 4 numara. Bir ver kaç. Toplanın. Hepiniz toplanın. Çok güzel. 2 ve 8 numara durdurdu. Bu topu tekrar Tsubasa'ya atıyorum. Güzel. Kesemez. İmkansız gibi bir şey. Top havadan Tsubasa'ya geldi. Oha. Ne oluyor böyle ya? Ben topu buraya atıyorum. Tamam güzel. Topu bırakırsam eğer out'a çıkma... Bu kaleci de hiç zıplamıyor ya. Out'a çıkabilir. Güzel. İkizler. Havadan geldi. Kaleci kötü durumda. En süperini bir kere daha çekiyorum. Bakalım ne olacak. 8. gole çok yakınız. Oha. Aa, hakikaten oha arkadaşlar. Bu kadar uyur durumdaki kaleci bunu elle tutacak kadar delirmişler demek ki. Evet. Hadi Soda. Çok güzel bir eşleşme. Soda çok sevdiğim bir eşleşme. Soda'nın süper kayışını yapmak muhteşem bir duygu. Ama çalıma atabilir. Oo, süper çalım var. <laughs> Allah'ım inanılmazsın ya. İnanılmazsın Soda. Harikasınız çocuklar. Adam takır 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 süper çalım attı uçuruyum diye. Yalnız finalmiş bu. Kupayı aldık. İşte. Hepsini kazandık. Evet. Tı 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 tı. Tsubasa bekle. Ne? Bundan daha iyi ülkeler de var. Zorlu olacak. Aa, işte bu arkadaşlar. Tamam, burayı ben çok iyi hatırlıyorum. Bütün oyuncuları tanıtıyorlardı teker teker. Arjantin'den iyi oyuncusu Juan Diaz. Bakın böyle bir süper şutu var. Gol oldu. Maç bitti. Arjantin rakibini yendi. Fransa, Danimarka. Tın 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 tın. Pierre, Napolyon ile birlikte kaleye doğru koşuyor. Dın dın. İşi bitirelim Napolyon. Evet kaptan. What is this? Bu da ne? Kimse bir şey görmedi arkadaşlar. Gol. Danimarka'ya attılar. Maç bitti. Fransa rakibini yendi. Şimdi inanılmaz rakiplerle oynayacağız arkadaşlar. Almanya, Portekiz.
İşte Schneider. Fire şutu ağları delecek. Ve deldi. Maç bitti. Almanya Portekiz'i yendi. Portekiz rakibi Almanya'ya yenildi. Şimdi Brezilya mı? Bu yıl Dünya Kupası Brezilya'da. Ev sahibi olarak bu yıl kazanmalıyız. Ben de Brezilya koçu olarak atandım. O da ne? Carlos şaşırdı. Evet. Roberto Hongo. Yeni koçun benim, Roberto Hongo. Ben takımın başındayken bu yıl rahat kazanırız. Tsubasa'ya mı diyor bunu? Yakında başlıyoruz. Gidelim. Roberto Hongo. Koçum mu? Aa, Brezilya koç değiştirdi. Roberto bizim eski koçumuz, şu anda Carlos'un koçu. Dünya Kupası açılışı. Japonya Vasco da Gama. Maç raporu. İşte artık burada Ishizaki var. Bilgi. Yoko bir süre bizimle olamayacak. Şifreleri Ishizaki söylüyor olacak şu sıralar. Tsubasa. Roberto senin koçun mu? Koçun muydu? Evet. Roberto şu anda Brezilya milli takımının koçu. Onlar kazanacağını düşünüyorlar fakat falan filan. Buralar Türkçe'ye çevrilmemiş. Neyse, çok anlaşılmayacak şeyler yok. Enteresan şeylerle karşılaşıyoruz arkadaşlar. Şifreyi bir sonraki bölümde vereceğim size. Kadromuzda değişiklik yok. Ishizaki. Aa, Ishizaki. Ha, burada. Neyse, bunları da bir sonraki bölümde düzenlerim. Arkadaşlar, Dünya Kupası'nın açılış maçlarındayız. Şimdi Vasco da Gama ile oynayacağız. Sanırım bundan sonra bir turnuva daha var. 6. turnuvada oyun bitiyordu. Biz 5. turnuvadayız şu anda. Heyecanla bekliyorum neler olacak. İnanılmaz maçlar bizi bekliyor. Oyun şu saatten sonra çok daha zevkli olacak. Tsubasa 2'yi takip etmeye, Kırmızı Kep'i takip etmeye devam edin. Bu bölüme de her zaman olduğu gibi beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kırmızı Kep'teki videoları beğenmeyi unutmayın. Bakın artık kanal büyüdükçe çekemeyen insanlar dislike atmaya başlıyorlar videoları izlemeden. Biliyorum bir şeyler insanların zorlarına gidiyor. Artık bana uyuz oluyor olabilirler. Ne bileyim işte sen kendini ne sanıyorsun falan filan gibisinden. Durduk yere böyle yorumlar geliyor. Büyüdükçe düşmanlar da çoğalacak, dislike'lar da çoğalacak. O yüzden arkadaşlar sizin yapmanız tek gereken şey like butonuna basarak o dislike'ları görünmez duruma getirmek. Like'lar ne kadar fazla olursa dislike'lar o kadar görünmez oluyor.
Yani son yayınladığım World of Goo 17 tane dislike almış. Çok şaşırdım gerçekten. Neyse, moral bozmaya devam yok. Moral bozmaya gerek yok. Devam ediyoruz. Bu şekilde ben videoları atmaya devam edeceğim hızlı bir şekilde. Kırmızı Kep'i büyütmeye devam ediyoruz. Kanala aboneyseniz sevdiklerinize ve arkadaşlarınıza lütfen tavsiye etmeyi unutmayın. Abone değilseniz hemen oyunun aşağısında abone ol butonu var. Ona tıklayarak abone olabilirsiniz. Sizlerle yeni videolarda görüşeceğim. Tsubasa kaldığı yerden büyük bir heyecanla devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.